Dikkati güçlendirme setinin bu bloklarla bir parçasını yapıyoruz. Şimdi ilk önce bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunu da alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şimdi bunu da böyle koyuyoruz. Sonra bunları böyle koyuyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Tamam. Buradaki aşama bitti. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada bunu alıyoruz. Demin koyduğumuz şişeye yerleştiriyoruz. Demin koyduğumuz şeyden önceki şey. Sonra neyi koyuyormuşuz? Sonra da bunları alıyor. Anne, bir tane parça eksik. Sarı sarı.
Hangisi senin?
Sarı, çabuk sarı ver.
Alabilirsin kutundan bir tane. Gel kutunun yanına.
Bir tane parça eksikliği var. Hemen alıyorum.
Al kutuyu yanına. Çünkü bebiş gelmesin diye ben onunla oynuyorum ya.
Tamam.
Ben kutuyu, bir dakika ablaya kutusunu verelim.
Şimdi koş koş. Şimdi bunlar buraya koyuyoruz.
Hadi gel top oynayalım.
Şunu da buraya koyuyoruz. Sonra burada bir tane penguenimiz var. Onu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra burada bir tane aslanımız var. Onu da buraya koyuyoruz bu şekilde. İşte. Burası bitmek üzere. Son olarak iki tane. Bu. Ha? Anne, deniz atı nerede? Deniz atı. Heh.
Hepsini sen oraya sıralamıştın.
Burada. Aa anne, sarı da buradaymış. Sarı da buradaymış.
Tamam bir tane. Hepsini zaten sıralamıştım başlamadan önce ama kaç kez Berrak orayı istila edince.
Şimdi bunları alıyoruz. Bunlar son parçamız. Bunu alıyoruz. Bunu nasıl koyuyoruz? Göstereyim mi?
Gel gel gel. Hadi mavi topu at.
Şunu
Mavi top.
şöyle koyuyoruz.
Attın mavi. Yeşil topu at şimdi.
Bunu da bu son parçamız.
Harika.
Bunu da böyle koyuyoruz.
Yeşilini de attın. Kırmızıyı al. Attın.
Bugünkü videomuz bitti. Bay bay.